Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Abone olup like atmayı unutmayın. Berat bugün üst üste şort giydi. Onların sayısına bakacağız. Bakalım kaç tane giymiş. Hazal kaç tane giymiş. Hadi hep beraber sayalım. Böyle dur, tam görünsün ekranda. Bu bir. Berat görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Berat bir dön arkanı. Berat dön. Dön dön, etrafında dön Berat. Gördünüz değil mi? Bayağı şişirmiş. Tahmin edin arkadaşlar siz de kaç tane giymiştir. Hadi hep beraber indirmeye çalışalım şimdi.
Hadi.
Bir indirdik arkadaşlar. 2.
İndirdik.
Şöyle üçüncüyü indiriyoruz arkadaşlar. 3 tane pembe oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Pembeler bitti. Şöyle. Bu 4. Beyaz Garfield 5. Şöyle bir tane turuncumsu diyeyim artık, ne diyeyim. 6. Şöyle bir tane bardaklı 7. Bir tane daha pembe çıktı 8. Bir tane daha çıktı 9. Oo, bitmiyor arkadaşlar.
Anne.
Bu 11. Bir tane daha pembe çıktı. 12. Bir tane daha pembe. 13. Bir tane daha Hello Kitty herhalde, bilmiyorum artık onu. 14 ve 15 arkadaşlar. Sıra Hazal'da. Evet arkadaşlar, sıra Hazal'da. Bakalım Hazal kaç tane giymiş, Berat kaç tane giydiğini hepiniz gördünüz. Sıra Hazal'da. Şimdi şöyle bir tane pembe indiriyoruz. Bir tane Garfield indiriyoruz. Şöyle bir tane daha pembe çıktı. 3. Pembe 4. 5. 6.
Kasık.
7. 8. Hazal'ınki de 8 arkadaşlar. Hazal'ınki de tam tamına 8 tane çıktı arkadaşlar.
Baba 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 baba.
Evet arkadaşlar, toplam saymadım ama işte şuradalar hepsi. Şöyle gördüğünüz gibi göstereyim. Berat'la Hazal bunların hepsini giydi. Şöyle arkadaşlar.
Baba ben.
Hayır, Hazal da al Hazal. Hadi at üstünden.
Hepsini bana ver. Hepsini bana ver. Ne? Ne?
Hadi atın. Aferin size.
Anne var mı? Dur yemeğimi bir tane. Anne bak. Anne bak.
Aferin Hazal'a da.